Bu yaşıyor ya. Bunu süt versenize siz. Biberonla süt. Geldim. Sizi de çeken mi? Tamam. Geliyorum o zaman. Biraz önce. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Kediden kaçtılar. O beni bırakıverseydi o adam. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah razı olsun, hoş geldin.
Anahtar çantasıymış burası.
Ramazan, Ramazan.
Canlı yayın başladı Ne kaldı?
Evet. Hoş geldin. Koyun gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz dostlar? Kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizleri seviyoruz. Allah Allah, bu sinek mi ne bu ya? Burası Denizli, Türkiye Denizli. BEYAĞAÇ, BEYAĞAÇ ilçesi.
Welcome to
Azerbaycan'a selam olsun Mehmetov.
Bizi çek bakalım bizi. Tarım gidiyor.
Nereye?
Tarım işlerine.
He.
Kurban çaplayacağız.
Sizin işte. Köy içinde mi? Bu tarafta mı?
Ha?
Köy içinde mi?
Hı hı.
<laughs> Vallahi yazın çekelim inşallah.
Bağcıklara.
Yazın çekelim.
Çek. Orada çekeriz bizi.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hem hoş geldin.
Selamlar. <laughs>
Oldu, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Baş üstüne. Baş üstüne. Onlar da geldi burada. Hoş geldin İlhan. Allah razı olsun. Bizim köy burası. Aa, teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sizlere de kolaylıklar dileriz. Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz dostlar.
Ne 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 ne. Ayhan Bey. İyi mi böyle? Kaç tane koyun var? Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık yerimde yok. Oturup derdim dökecek, bir vefalı yarim de yok. Aman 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 aman. Kuş sesleri ne güzel ya. Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın kardeşim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Like butonu var. Sağ üst köşede. Evet evet. Kararı da Özlem Hanım hoş geldiniz. Sabah bir canlı yayın açtık Meşhur Sultan'la. Köye geldim ben şimdi. Birazdan buluşacağız tekrar Meşhur Sultan'la.
Memnun geç kalıyor.
Ha, baksana. O mermi
Abi ölmeyi. O hemen büyüyor.
Ya aynı bu büyüyor. Evvela şey var. Şu an değil diye. Tarla kadar diye.
Teyze tarlaya gitti şu an Aronya bahçesinde. Anneannem orada. Şimdi ben de gideceğim. Ben tamam inşallah. Çapa makinesine götürecektim de arabaya sığmadı. Öbür araba gelecek, onu da götüreceğiz. Tamam inşallah. Çok sağ olun, var olun.
Koyun dayımın. Koyunlar dayımın. Gurbet elden haberin var mı? Yar yar.
Sen ne diyorsun?
Ben ne yapıyorum? Koyunları çekiyorum.
Neden?
Çekesim geldi. Nerede şey? Kardeşin nerede?
Ömer'e köye gitti.
He. Köye gitti ha. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bir sonraki canlı yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun.